Sevgili arkadaşlar, tüm hızımızla devam ediyoruz. 6. dersteyiz. Genel kurallarımızdan bahsediyorum. Artık sonlara doğru gelmeye başladık. Şimdi romanımızı karakterlerini analiz ettik. Sürecimizin içerisinde olaylarımızı ve mekanlarımızı, zamanlarımızı belirledik. Artık bir taslak, bir kitap ortaya çıktı. Bu kitabı güzel bir rütuş, güzel bir estetik, güzel bir haz ile bir kalite getirmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle genel kurallar çerçevesinde paragraf bütünlüğüne dikkat edin arkadaşlar. Bir paragrafa başlayıp yarım bırakmış olduğunuz bir yer varsa orayı ya o paragrafı komple o kurguyu alın veyahut onu devam edin arkadaşlar. O sahneyi ya çıkarın ya devam edin. Ortada kalmasın. İkincisi ise paragrafa başlarken şuna dikkat edin. Ancak, ama, bu nedenle ve buna benzer kelimeler kullanmayın paragrafa başlarken. Üçüncü maddemiz ise kelime tekrarlarından kaçının. Yazacak bir şey bulamadığınız zaman kelime tekrarları yapma hevesiniz gelebilir. Bu çok normaldir ama sakın sakın bu duruma düşmeyin. Çünkü bu gerçekten itici bir şekilde kalıyor okurlar tarafından. Aynı fiil çekimini defalarca kullanmayın arkadaşlar. Dördüncü maddemiz de bu. Ve son okuma. Yazmış olduğunuz romanınızda son defa okurken sanatsal uzaklığınız ne durumdadır? Buna bir dikkat etmeniz gerekir. Yani düpedüz yazdınız mı veyahut yazmış olduğunuz eserin içerisinde bir sanatsal estetik var mı? Asıl konudan çıkıyor musunuz? Mesela okurunuz şunu söyleyebilir. Ya kitap nasıl başladı, nasıl bitti, ben nereye geldiğimi anlamadım. Bu kitabın amacı ne? Dediği noktada sizi kafadan siler arkadaşlar. Buna dikkat edin. Asıl amacına, mücadelesine doğru koşturan o süreçten koparmayın karakterinizi. Mesela benim Vasiyet 6284 isimli kadın haklarını savunan askeri bir roman vardı. Bunu özet geçeyim kısaca. Burada romanımda feminist bir baba erkek çocuğuna Katun adını veriyor. Katun da eski Türklerde hatun demek. Çocuk diyor ki baba ben diyor 12 yaşındayım, arkadaşlarım benimle dalga geçiyor. Neden bana bu ismi verdin diyor. Senin boynuna bir muska astım. Yarın bir gün askere gittiğin zaman diyor anlayacaksın diyor. Çocuk askere gittiği zaman babasını kaybediyor ve boynundan muskayı çıkarttığı zaman muskanın içerisinde şunu yazıyor. Nerede eziyet gören kadın varsa diyor buna yeri gelecek bir çete gibi bir şey kuracaksın. Bu mahalle abilerimiz gibi yeri gelecek maaşını vereceksin. Artık seni örnek alacaklar, senden çok fazla olacaklar diyor. Çocuk artık bu amacı doğru Kitabın sonuna doğru bunun mücadelesini veriyor. Hani az önce bahsetmiş olduğum o amaçtan koparmamamız lazım. Eğer ben roman karakterimi bu amaçtan koparırsam en heyecanlı yerinde roman karakterimizi okurumuz okurken diyecek ya bu çocuğun bir amacı, bir şeyi vardı, işte nereye koşturuyor, konu bambaşka yerlere gidiyor, bu nerelerde takılıyor ya falan diyebilir. O noktada kitabı kapatıp başkalarına da sizin kötü bir eser yazdığını söylediğinde bir daha sizin eserinizi okumazlar. Bunu da size söylemek istedim. Sonrasında giriş, gelişme, sonuç noktasında yazım akışınız kopuyor mu? Mesela giriş bölümünde gelişmeyi yazmadan direkt sonuca varmanız veyahut giriş bölümünü yazmadan direkt ilk etapta gelişme bölümünden başlamanız, direkt olarak sonucu en başa almanız, bu kopukluk sağlıyorsa eğer bu noktada dikkat etmeniz gerekiyor. Giriş bölümünde diğer derslerimizde de anlattığım gibi roman karakterlerimizi tanıtmamız gerekiyor. Gelişme bölümünde ise olay karakterlerin savaşı, mücadelesini aktarmamız gerekiyor. Sonuçta ise vermek istediğimiz mesajı verip sonlandırmamız gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında karakterlerin amaçları belli mi? Eğer ki yazmış olduğunuz romanınızda karakterlerin hiçbir amacı yoksa o onunla geziyor, o onunla diyalog ediyor, o onunla takılıyor. Sürekli bir amaçları olmayan bir dünya içerisinde okurunuzu oyalıyorsanız bu okurunuzu sıkacaktır. Dolayısıyla kitabınızı okumayacaktır. Bu noktada karakterlerin bir amacı olsun. Okurunuz şunu düşünsün. Diyecek ki şu karakterin amacı bu. Bu bunun elinden bunu almaya çalışıyor. Bu bunun elinden bunu alırsa asıl amacı bu diyerekten kafasında tasvir edebilmesi lazım. Beşinci maddeye gelince de romanda alakasız mekanlar var mı? Bu çok önemli. Bilim kurgu romanı yazdıysanız eğer tutup da farklı bir noktada dinozor çağlarından bahsettiğiniz zaman adam diyecek ki az önce galaksilerdeydim, uzayların içerisindeydim, işte yıldızların arasındaydım. Şimdi nereden geldi işte şu andaki bu ortam deyip farklı bir mekana geçmemeniz lazım. Bu da genelde uykusuz kaldığımız zamanda yazdığımız romanlarda oluyor. Benim de başıma çoğu kez geldi. Çok düzenlediğim durumlar oldu. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim hevesimiz alıp sürükleyebilir ama bizler burada romanı sürüklüyor diye okurumuz da burada okuyacak, sürükleyecek diye bir kaide yok. Çünkü bizim hevesimiz olan şeyler kitabımızın sürüklemesini bozmaması gerekiyor. Amacı neyse, nasıl başladıysa o şekilde gitmesi gerekiyor. Buraya geldiğimiz zamanda da şöyle göstereyim daha net olsun.
Anlam zenginliğini, kitabımızı yazdık ya, hani her şeyin bir rütuşu vardır. Mesela müzisyenler müzik yaparken üzerine bir alt soundla bir müzik girer. Dersin ki çok güzel bir melodi olmuş. İşte bizim de yazmış olduğumuz eserimizde bir kalite, bir anlam zenginliği, bir estetik haz sağlamak istiyorsak bu noktada gibi edatını kullanmamız lazım. Şunun gibi, bunun gibi, işte şuna benziyor, buna benziyor. Sizlere burada küçük tüyolar vermek istiyorum. Anlam zenginliği için siz bunu kendiniz geliştirebilirsiniz. Tadı çok güzeldi yazmak da var. Ama burada süt tadı, limon tadı, ruj tadı diyebilirsiniz. Sesten bahsettiğiniz zaman mesela ses çok gürültü bir ses geldi de diyebilirsiniz. Ama buraya yere düşen kitap sesi adeta benim ilk sevgilimi bana hatırlattı dediği zaman oradaki yere düşen kitap sesiyle okurun kulaklarına bir pat sesi canlandırmış oluyorsunuz. Veyahut iğrenç bir konu yazacaksanız masamıza oturan dede ağzını şapırdatıyordu dediğiniz zaman burada bir anlam zenginliği oluşuyor. Burada görüntüyü sağlamak istersek eğer karşımızdan gelen otobüsün üzerindeki dekoratif manzara çok güzeldi dememiz biraz basit kalır. Ama burada otobüs durağı aynı benim çocukluğumdaki 90'ları bana hatırlatıyor dediğimiz zaman, o otobüs durağı dediğimiz zaman insanların zihninde bir otobüs durağı canlanıyor. Ve eski portmanto dediğimiz zaman orada insanın burnuna bir ağaç kokusu, bir 90'lar zamandaki şey, bu eski evlerdeki şeyler kokuyu insanın burnuna vermiş oluyorsun yazarak. Ve burada dokunma. Kadifeyi mesela atıyorum, komşumun evine gittim, koltukları çok güzeldi de diyebilirsin. Veyahut komşumun evine gittim, elimi sürdüğüm zaman kadife adeta beni rahmetli babamın montunu bana hatırlattı diyebilirsin. Oradaki kadifeyi kullanman sadece kadife olarak değil, hem kadifeyi sevenler için hem de orada bir anlam zenginliği sağlayabilir. Bu sadece kadife olarak değil, mesela eski çağlarda mesela 80'lerde 90'larda kaybolmuş oralet mesela. Artık bir yerden sonra oraletin ne olduğunu bilmeyen insan gidip araştırdığı zaman aa diyecek ki bu zaman böyle bir şeyler varmış diyerekten oradaki senin küçük kullanmış olduğun bir oralet kelimesi senin kitabında okuyucuna adeta bir hız kazandırmış olacak. Bunu sadece oralet olarak değil, yaşamış olduğun mahallenin adını, yaşamış olduğun bir sokağın ismini, belki kullanmış olduğun bir yöresel bir Edirne şivesi, Azerbaycan ağzı olabilir veyahut Adana aksanı olabilir. Oradaki bir kelimeyi kullandığın zaman aa bak bizim köyümüzdeki tabiri kullandı gördün mü diyerekten o kitabın daha çok fazla satılmasına vesile olabilir. Bu da benim sizlere nacizane tecrübem arkadaşlar. Burada da sonlandırıyorum. 6. dersimiz buraya kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar.